Merhabalar. SolidWorks'un Gold partneri olan ve kalıp tasarımında pratik çözümler üreten iMold'un eğitimine devam etmekteyiz. Bugünkü dersimizde iticilerin tasarımını inceleyeceğiz. Öncelikle sizlere iticiler hakkında bilgiler vereceğim. Kalıp boşluğunu dolduran plastiğin kalıp içinde soğuduktan sonra kalıptan ayrılabilmesi için iticiler ve bu iticileri harekete geçiren itici pimler kullanılmaktadır. Kalıptaki itici pimin dengeli olması gerekmektedir. Fakat bu yeterli değildir. İtici pimine bağlı iticilerin boylarının da eşit olması gerekmektedir. İtici tasarımı iki aşamada gerçekleşir. bir. İtici pimlerin uzunluğunun hesaplanması. iki. İtici pimin kırpılma işlemidir. İlk aşama ile başlıyoruz. Ejector Designer'dan Add Ejector sekmesini tıklıyorum. Karşımıza Set Working Assembly ekranı geliyor. Burada OK tıklıyorum. Burada hemen yapmamız gereken itici pimlerin yerini belirlemek. Merkezliyorum. Delta X yerine on iki. Create diyorum. Tekrardan buna tıklıyorum. Ref koordinatlarda X yerine bu sefer eksi on iki yazıyorum. Create diyorum. Bu yüzey bitti. Bu yüzeye tıklıyorum. Center merkez diyorum. O yüzeyi de ortalayabilmek için bu sefer delta Y yerine on altı yazıyorum. Sonra create noktayı tıklıyorum.
Eksi sekiz diyorum. Create diyorum. Sonrasında bu yüzey aynı şekilde center, create, yüzeye tıklıyorum. Ref coordinates o noktadan tekrardan on altı, create diyorum. Eksi sekiz diyeceğim. Create diyorum. Sonrasında bu ekrandan çıkıyorum. Çizimi düzenle diyorum. Ortadaki noktaları siliyorum. altı tane noktamız oldu. altı tane de itici pimimiz olacak. Tekrardan Ejector Designer'a geliyorum. Add Ejector. OK diyorum gelen ekrana. Ee, Selection ekranında Vendor yani katalog kısmında D M E standardını seçiyorum. İnç yerine metrik birimi olacak. İtici pimin yarıçapı dört kabul edeceğim. Uzunluğu da yirmi olarak kabul edeceğim. Sonrasında Select Sketch ekranında tıklayıp biraz önce belirlemiş olduğum noktaları seçiyorum. Sonrasında onaylıyorum. Böylelikle tam altı tane itici pimi oluşacak. Böylelikle itici tasarımının ilk kısmı bitmiş oluyor. Bir sonraki görüşmede tekrar beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.